Sevgili hocam, bu Kur'an-ı Kerim'in toplanması, kitap haline gelmesinde Zeyd ibn Sabit çok önemli bir insan.
Tamam.
Hatta neredeyse en önemli insan. Şimdi kıdemli sahabeler varken Peygamber Efendimizin yakınında gençlerden olan bu Zeyd ibn Sabit'in tercih sebebi nedir? Neden başka sahabi değil de Zeyd ibn Sabit?
Evet, çok önemli bir soru Hamdullah Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani işte Abdullah İbni Mesud gibi, Übey İbni Kâb gibi, Ebu Musa el-Eş'ari gibi pek çok kıdemli sahabe var. Hatta Hazreti Ömer gibi insanlar da var. Fakat Zeyd İbni Sabit'in seçilmesinin en önemli sebeplerinden birisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine'ye geldikten sonraki en yakın katibi. Pek çok Mescid-i Nebevi'nin karşısında oturuyor. Allah Resulü'nün elinin altında ve sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çağırıyor. Aslında farklı katipler de var. Sadece Zeyd bin Sabit değil, başka katipler de var. Fakat en fazla Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte çalışan, Efendimizin gelen vahiyleri kayıt altına alan sahabe Efendimiz Zeyd bin Sabit. Dediğiniz gibi genç bir sahabi. Yazısı çok güzel. Bu çok önemli bir husus. Bunun altını gerçekten çizmemiz gerekir. Şimdi Ebu Musa el-Eş'ari okuma biliyor ama yazma bilmiyor. Yani bunu bilinen bir şey. Pek çok sahabe Efendimizin farklı öncelikleri var. Ve ilk defa Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ebu Bekir dönemindeki Cem'de, yani Mushaf'ın, sayfenin bir araya getirilmesi, suhufların bir araya getirilmesi konusunda Zeyd bin Sabit tercih edildi. Hiç kimsenin itiraz etmiyor. Yani burada yani Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kendisine bizzat diyor ki yani sen diyor çok genç bir insansın diyor. Kur'an'ı en iyi bilenlerdensin. Sen lanettehimuke diyor. Seni hiçbir şekilde ittiham sicilin çok temiz. Yani bunu herkes biliyor. Ve ilginç tarafı yani sadece ecvetu hattan diye ifadeyle yani en iyi yazan değil, aynı zamanda arafuhum bin nasihi vel mensuhu veyahut da ve alemuhum bil ahdesi fel ahdesi min emri Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Pek çok kaynakta bunlar geçiyor. Yani
Bunu tercüme edelim hocam. Bunları tercüme edelim.
Kur'an'ın nasihini, mensuhunu en iyi bilen ve en son gelen vahiyleri en iyi kaydeden bir zat Zeyd ibn Sabit.
Hı hı.
Ve en güzel yazıya sahip. Bu çok önemli. Yani yazı Ki yani yazı bilen insanlar var. Fakat düzgün yazmak gerçekten çok zor bir konu ve Kur'an-ı Kerim'i en iyi yazıya alan sahabe efendilerimizden birisi Zeyd ibn Sabit. Zaten bu nedenle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani işte Hayber'de ganimetlerin, şunların bunların zaptını ona yaptırıyor. Tebük'e giderken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Neccaroğullarının sancağını Zeyd bin Sabit'e veriyor. Çünkü o diyor çok güzel Kur'an okur ve Kur'an okuyan diyor, Kur'an'ı yazan diyor, mukaddemdir her zaman diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Yani hatta Hazreti Ebubekir döneminde, hatta Osmanlı döneminde bile toplanan bazıları yani Mushaf-ı Zeyd veya Harf-i Zeyd diye, yani çünkü Hazreti Zeyd'in, Zeyd bin Sabit'in Mushaf'ı gibi böyle bir ifade kullanıyorlar. Çünkü yani evet, yani kaynaklarda çok sık yani hafizan li kitabillah veya arifen bi resmihi diye çok fazla ifade var.
Bunun el yazısı.
Yani Kur'an'ın yazısını, yani alfabesini en iyi bilen, ondan sonra Kur'an'ı en iyi ezberleyen şahıs diye. Ve beni çok etkilemiştir yani Buhari'de. Yani bir bab başlığı var, Katibin Nebi diye, Babu Katibin Nebi diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katibi diye. Sadece Zeyd ibn Sabit'ten bahsediliyor. Yani hani miras usulü,
Bab Zeyd bin Sabit üzerine.
evet, yani böyle bir babta sadece Zeyd'in ismini görüyoruz. Bu nedenle yani bu kadar sicili temiz, bu konuyu en iyi bilen ve hiç yani işte feraiz gibi çok hassas konular hep Hazreti Zeyd görevlendirilmiş. Yani Hazreti Ömer kaç defa yani Medine'nin müftüsü olarak Zeyd ibn Sabit'i tercih ediyor. Sadece Efendimiz döneminde değil. Yani bu konularda ne kadar hassas olduğu biliniyor. Şimdi burada şöyle bir husus var. Yani bir iki rivayette işte Hazreti Abdullah İbni Mesud'un yani Hazreti Zeyd'le ilgili bir iki ifadesi var. Yani ben işte Kur'an'dan 70 sure bilirken o babasının daha sülbündeydi gibi veyahut da farklı ifadeler kullanıyor. Yani burada aslında Hazreti Abdullah İbni Mesud'un ne Zeyd'in kalitesine, katipliğine, ne de kıraatine herhangi bir itirazı yok. Yani o kendi elindeki Mushaf'ın Hazreti Osman tarafından hani imha edilmesi söylendiği için yani ona bir itirazı, oradaki itiraz aslında Hazreti Zeyd'e değil, Hazreti Osman'a yani alıştığı, işte her gün okuduğu, notlarını aldığı böyle elindeki Mushaf'ın gitmesinden dolayı. Yoksa Abdullah İbni Mesud'un Hazreti Zeyd'e, çünkü Hazreti Ebu Bekir döneminde de Hazreti Zeyd görevlendiriyor. Hiç kimse itiraz etmiyor. Çünkü biliyorlar onun ne kadar kaliteli bir katip olduklarını ve hiçbir hususu atlamayacağını, işte becerisini, yani eksiksiz yazacağını çok iyi biliyorlar yani. Ve işin ilginç tarafı, Hamdullah Hocam, benim mesela gerçekten etkilendiğim konulardan birisidir. Yani Abdullah İbni Mesud'u, Abdullah İbni Abbas'ı hepimiz biliriz yani. Efendimizin kuzeni ve çok önemli bir şahsiyet. Yani hem tefsir tarihi açısından çok önemli bir şahsiyet. Sahabe efendilerimizden gelen tefsir rivayetlerinin pek çoğu kendisinden geliyor. Yani böyle bir zat, böyle bir zat. Yani ben diyor Zeyd bin Sabit'in kıraatı üzerine okuyorum diyor. Yani, sadece diyor işte bütün Kur'an'ı baştan sona kadar sadece diyor bir sayı veriyor.
Evet.
Yani 16-17 yerde veya 18 yerde Abdullah İbni Mesud'u takip ediyorum gibi böyle bir ifade kullanıyor. Buradan da anlaşıldığı gibi hani Zeyd ibn Sabit gerçekten sanki bu iş için yaratılmış ve Kur'an'ın, yani Kur'an vahyini en kaliteli bir şekilde o ümmi peygamberden alıp yazıya nakşeden ve artık bugüne kadar, günümüze kadar yani onun yazı şekliyle aslında o harflerin işte hangi, yani bazı yerlerde açık T, bazı yerlerde kapalı T, yani işte bazı yerlerde vavla, bazı yerlerde elifle yazılan bütün şeyler onun, yani onun tercihi, onun yazısıyla bize gelmiş yani ve nedenle hatta son olarak şunu da söyleyeyim, yani hani böyle Abdullah İbni Mesud'un bir sözünden bahsettim.
Hazreti Zeyd'in
Pek çok sahabe efendimiz Abdullah İbni Mesud'u kınıyorlar yani. Zeyd'e böyle yani işte böyle bir şey söylediğinden dolayı çünkü çok güvenilir birisi. Yani Beytülmal'e bakmış, şey yapmış, Efendimizin katipliğiyle, baş katipliğiyle müşerref olmuş devasa bir sahabi. Yani bilemiyorum, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
yani estağfurullah. Yani bu konuyla ilgili özel bir yetenek ve yaptığı işten herkes memnun oluyor ve onaylıyor.
Evet.
Hiçbir itiraz yok.
Evet.
Yaptığı işi çok sağlam yapan bir insan. Zaten Peygamber Efendimiz dil öğrenme konusunda da onu görevlendiriyor, değil mi? Süryanice'yi 2 haftada öğrendi.
Kesinlikle. Evet. Çok hızlı öğreniyor. Çok hızlı öğreniyor.
Aynı zamanda demek ki çok zeki.
Efendimiz, tabii Efendimiz Medine'ye gelmeden daha pek çok sureyi kendisi ezberliyor.
Çok zeki.
Hazreti Osman döneminde de hocam, burada aklıma geldiği için ilave edeyim.
Yani Hazreti Osman döneminde şimdi biliyorsunuz işte 25 yılından bahsediyoruz. Medine'de Zeyd ibn Sabit Medine'de yani işte diğer sahabeler Abdullah İbni Mesud Kufe'de, işte Ebu Musa el-Eş'ari yazma bilmiyor dedik, öğrenemiyor yani Hazreti Osman, Hazreti Ömer kaç kere uyarıyor. Yani çünkü devlet işleriyle de ilgileniyor orada. Übey ibn Kâb bir hayli hasta. Yani bazı rivayetlerde Hazreti Ömer döneminde vefat ettiği bile söyleniyor yani.
Hı hı.
Çok hasta, hasta bir sahabi. Yani işin açıkçası yani konjektürel açıdan da Zeyd bin Sabit'ten daha böyle elverişli, genç, dinamik yani inneke şâbun diyor yani Hazreti Ebu Bekir. Yani dinamik birisi olması lazım, hızlı yazması lazım, yanlışsız yazması lazım. Gerçekten Efendimizin ne kadar böyle nokta atışı tercihte bulunduğunu yani böyle gaybi bir şekilde bunu da burada görmüş oluyoruz yani. Allah Resulü'nün seçtiği bir katibin iki halife döneminde anahtar rolü oynadığına şahit oluyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Yani bizim dini tabirlerle söyleyecek olursak taayyün etmiş bir insan.
Rica ederim.
Mevcutlar içerisinde bu iş için taayyün etmiş bir insan.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Allah ebediyen razı olsun. Bizleri şefaat mazhar eylesin inşallah.
Rica ederim. Amin, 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 amin.